Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni at ve abone olun arkadaşlar. Sağlam ve güzel bilgileri size aktarıyorum. O yüzden ücretsiz bir şekilde beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Canlarım, ciğerlerim. Unuttuysanız hemen burada abone olabilirsiniz arkadaşlar. Piyadeleri söyledik, Çiok'u söyledik nasıl olacağını. Okçular gerçekten artık zamanı vardı yani. Okçu Okçu arkadaşlarımız yani K V K birden ta üçe kadar yani böyle bir şekilde bir Y S G vardı, bir Totmos vardı. Ve Totmos gerçekten çok geride kalıyordu arkadaşlar. Totmos Y S G K V K ikide Selahaddinler içinden geçiyordu. Alex'ler içinden geçmiyordu ama yine de çok üzüyordu. Ve oyun bununla ilgili yani tabii ki Edward Tomris de vardı ama artık değişti. Yani artık Edward Tomris K V K ikide işlevsiz bir şekilde açık alanda. Hiç kimse ne Edward yapabiliyor artık ne de Tomris yapabiliyor. O yüzden arkadaşlar bunu dikkatle izleyin. Yani eğer ki K V K birde siz bir Y S G fullediyseniz K V K ikide de bir büyük Cyrus fullerseniz herkesin içinden geçeceksiniz. Peki bu mantıklı mı mantıksız mı bilmiyorum. Beraber bu komutanı inceleyeceğiz arkadaşlar. Y S G biliyorsunuz alan hasarı var. Şimdi Büyük Cyrus Pers İmparatorluğu'nun kurucusu, İranlı bir komutan ama gerçekten yani kendi zamanında geldiğinde çok sağlam bir şekilde çalışıyordu. Şimdi beceriler değişti ve burada okçu çok yoğunluk beceri çark komutanı çarktan geliyor arkadaşlar. Becerilere geçiyoruz. Şimdi burada ölümsüzler var. Etkin beceri. Hedef türü tek hedefli. Tek hedefli olduğu için pek popüler olmuyor ama yanında bir Y S G olduğunda bu komutan dehşet bir şeye dönüyor. Öfke gerekmesini bin. Bir hedefe kıtaya doğrudan hasar verir. Hasar faktörü bin dört yüz. Çok fazla yüksek değildir ama sağlamdır arkadaşlar ve buradan da bitmiyor. Sonraki üç saniye boyunca ek hasar etkilerinden yüzde yirmi daha fazla hasar alır. Alınan ek hasar artışı yani yüzde yirmi de hasar artışı olacak. bin dört yüz vuruyor ama yüzde yirmi de alınan ek hasar artışı oluyor arkadaşlar. Yani birinci becerisi oldukça sağlamdır. İkinci beceri Timbria Savaşı, pasif beceri. Bu komutan okçu birimlerinin intikal hızını yüzde on beş ve saldırısı yüzde otuz yükseltiyor. Yani bu komutanın ikinci becerisi de yüzde on beş intikal hız bonusu ve yüzde otuz okçu saldırı bonusu K V K iki için gayet normal, gayet yeterli diye düşünüyorum ben. Yani bu komutanı en azından beş beş bir bir kullanabiliyorsunuz şu ana kadar. Üçüncü becerisi Fars Yayı. Pasif beceri, hedef türü tek hedefli. Bu komutan kıtası sadece okçu birimlerden oluşuyorsa her temel saldırı başlattığında yüzde bakın yüzde on ihtimalde hedefe üç saniye boyunca saniye başına ek hasar verir. Ek hasar iki yüz elli. iki yüz elli ek hasar veriyor arkadaşlar üç saniye boyunca. Tamam mı? Saniye başına yani iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, yedi yüz elli ek hasar veriyor. Yani bu komutanın üçüncü becerisi de çok çok sağlam. Hedefin verdiği beceri hasarını üç saniye boyunca yüzde kırk düşürüyor. Bekleme süresi beş saniye. Beceri hasar düşüşü düşmandan alıyor. Yani yüzde kırk beceri hasar düşüşü var arkadaşlar. Ve ek hasar faktörü iki yüz elli. Yani burada şimdi siz bile bir şey söyleyeyim. bin dört yüz buradan vuruyor arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki yani yüzde on ihtimaldir. Ama yüzde on ihtimalde iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. üç saniye boyunca yedi yüz elli vuruyor. Buradan da bin dört yüz yani e, üç bin, iki bin yüz yirmi. Abi çok çok güzel. Yani çok çok güzel bir şey. yüzde on ihtimalde ama yine de oluyor. Yani bu olması gereken bir şeydir. Komutan zaten bazı komutanlarımız gerçekten yani e, nasıl çalışıyor? E, öyle diyebilirim size. E, şans eseri. Şans faktörü olduğu için birçok komutanımızda şans faktörü var. Bu şans faktörü de yine aynı şekilde çalışıyor. Ama oldukça fazla da çalışıyor. Yani bunu size söyleyebiliyorum. Bağlıysanız tabii ki artık tadından yenmez. Üçüncü Cyrus'un silindiri pasif beceri. Hedef türü alan etkili. Yani alana vuruyor arkadaşlar. Burada her ne kadar da bu beceri tek hedefliyse burada alan, bakın alan etkili. Bu komutan kıtası haritadayken her temel saldırı hasarı alışında yüzde on ihtimalde iki saniye boyunca yakındaki üç taneye kadar düşman kıtasına saniye başına ek hasar verir. Ek hasarı üç yüz. Bekleme süresi beş saniye. Yani burada bu beceriyi fullerseniz üç tane düşmana, tabii ki üç tane düşmana yüzde on ihtimalde iki saniye boyunca üç tane düşmana üç yüz hasar faktörü vuruyor arkadaşlar. Şimdi geçelim pasif beceri. Dünyanın kralı pasif beceri. Sonraki üç saniye boyunca bu komutan kıtası her etkin beceri kullandığında, etkin becerimiz kullandığında arkadaşlar kıtadaki okçu birimlerinin saldırısını yüzde yirmi ve savunmasını yüzde yirmi artar. Kıtası saniye başına ekstradan elli birim öfke kazanıyor. Bekleme süresi beş saniye. E abicim burada ne kazanıyordu? elli öfke kazanıyor. E, peki geçelim bakalım bu komutan nasıl çalışıyor. Arkadaşlar şimdi burada bu komutanla beraber K V K ikide birkaç tane komutanımız var. Yani şimdi böyle bir şey diyebiliriz. Y S G'yi herkes K V K ikide, K V K birde fulllemeye çalışıyor. Yani fullediyseniz bu komutan Y S G ile mü-, müthiş çalışıyor. Nasıl müthiş çalışıyor? Şimdi geçelim. Burada abi ne veriyor? bin yedi yüz hasar faktörü. Tamam mı? Burada ne veriyor? Okçu saldırı bonusu yüzde yüz. Ve buradan da öfke kazanıyor. yüz tane. Yani yüz öfkeyi direkt burada tabii ki Y S G kazanıyor arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki arkadaşlar yani buradan da bakın elli öfke kıtası saniye başına bak elli birim öfke kazanıyor. Bekleme süresi beş, tamam mı? üç saniye öfke kazanıyor. üç saniye bak. Kıtası saniye başı. Sonraki üç saniye boyunca bu komutan kıtası her etkin beceri kullandığında, yani etkin beceri bu beceriyi kullanırsa arkadaşlar tamam mı? elli öfke kazanıyor ya üç saniye elli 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 yüz elli. Oradan da yüz iki yüz elli yani neredeyse yedi yüz elli ile basıyor abi bu adam.
Bu adam şimdi arkadaşlar gerçekten Y S G ile çok fazla çalışıyor. Yani burada ek hasar faktörü var. Burada beceri hasar düşüşü yüzde kırk var. Tamam mı? Buradan da arkadaşlar yüzde otuz okçu saldırı bonusu var. Şimdi bu komutan gerçekten yani Y S G ile beraber, çünkü Y S G'de alan hasarı vurduğu için çok fazladır. Buradan da beceri hasar bonusu yüzde elli var arkadaşlar. Tamam mı? Buradan da zaten alan hasarı veriyor bundan. Yani bu komutan direkt say, büyük Cyrus Y S G kullanın, K K ikide deli gibi kill kasın. Peki başka kiminle çalışıyor arkadaşlar? Başka Edward'la güzel çalışabiliyor. Edward'ın öfke gerekmesini gerçekten çok yüksektir. bin üç yüz elli. Orada üç saniye yüzde on ihtimalde olsa üç saniye elli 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 yapıyor ya. Tamam mı? Burada bin yüzde öfkeyle başlayabiliyorsunuz. Ama sonuç olarak iki bin beş yüz doğrudan hasar faktörü vuruyor arkadaşlar. Yani birinci olarak komutanı kullanıyorsunuz. O yüzden bu büyük Cyrus'le beraber çok fazla çalışabiliyor mu? Çalışabiliyor. Çok fazla da sonuçlar, güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ama benim düşüncem, yani ben hayatta bu komutanı arkadaşlar, bu komutanı büyük Cyrus'le yapmıyorum. Niye? Ben böyle bir şey düşünüyorum. Büyük Cyrus okçu olarak zaten yüz elli öfke kazanıyor kendisi. Y S G'de yüz kazanıyor, yedi yüz elli. Yani yüz, e, öfke, öfke doğru da kazansa iki yüz elli öfkeyi kazanma şansımız oluyor. bin öfke kazanma ile yedi yüz elliye düşer arkadaşlar. Deli gibi bir beceri atıyor bu komutan. Yani bu komutanın kastığı kıtalar ya kastığı kill puan yerleş haddi var hesabı yok. Peki bu komutanı kiminle beraber kullanabiliyorsunuz arkadaşlar? Burada kendisi söylediği gibi Büyük Cyrus Y S G kullanabiliyorsunuz. Edward Tomris'te kullanabiliyorsunuz. Ama Edward ile beraber kullanırsınız yine de öfkeniz bin iki yüz gerekiyor. Yani bin iki yüz öfke gerçekten çok yüksek bir miktardır. Özellikle free to play için öyle olacak arkadaşlar. Kama dizilişinden kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ve becerileri de tabii ki ben şu an daha açamadığım için yani yetenek ağacını size gösteremiyorum. Ama bu komutan K V K ikinin okçuların dengeleri değişti. Yani artık tutmuyoruz köşeye oturdu. Tutmuyorsa hayatta ve hayatta kasmanız ma-, bir manası yoktur. Ve burada artık K V K ikinin yıldızı Büyük Cyrus ve Y S G Bayraktar'dır arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu okçu videosu da beğendiyseniz. Eğer ki okçu videosu da beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve arkadaşlarınızla beraber de paylaşın arkadaşlar. Bana daha fazla yardımcı olacaksınız. Daha fazla bir enerji bir şekilde ben de içerikler sizin için üretiyorum. Suare'yi de istiyorsunuz yorumlarda. Suare de gelsin abi, çünkü iki komutandır. Bir Suare gelsin yazarsınız. Suare'yi de ekleriz bu videoların arasında. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.